Merhabalar değerli Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalı takipçileri. Bugün sizler için ChatGPT uygulamasını İngilizce öğretmeni olarak nasıl kullanabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Bu serimizin ikinci videosu olacak. Hemen anlatımımıza geçelim.
ChatGPT, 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 menü, düğme, menü, düğme.
Tıkladık. Her zamanki gibi ben zaten daha önceden size hazırladım. Biraz dinleteceğim. Tamamen bütün sohbeti dinletmeyeyim çünkü bayağı bir uzun oldu. Birlikte bakalım.
ChatGPT, yeni sohbet, aşağıya kaydır, ekle, düğme, yeni ileti, dikte, düğme, sesli moda geç, düğme, tabii ki, detay, düşey sarma, %15, %0.
Evet, başa aldık. Şimdi dinleyelim.
Tabii ki, İrem. Öncelikle seviye, sen benim profesyonel İngilizce öğretmenimsin. Öncelikle benim seviyemi ölçmek için konuşma, dinleme, anlama, yazma becerilerimin seviyesini anlayabilmek için basit bir test uygulayacaksın. Bundan sonra gerekli stratejiyi oluşturup bana günlük plan vereceksin. Her gün için bir basit hikaye üzerinden anlama, dinleme, telaffuz ve yazma gibi farklı aktivitelerle dolu ödevlerle eğlenceli hale getireceksin. Bunun dışında öğrenmem gereken kelimeleri sadece Türkçe anlamıyla değil, cümle içinde bağlamıyla öğretip kalıcı hafızama almamı sağlayacaksın. Bu süreçte gereken tüm desteği verecek ve her tür kaynak ve anlatımı sağlayacaksın. Eklemek istediklerin varsa dinlemek isterim. Hazırsan, başlayalım.
Ben böyle yazdım. Şimdi cevabını dinleyelim.
Ses yüksek, ses, ses, konuşma hızı, satırlar. Tabii ki, İrem. Öncelikle seviyeni belirlemek için dört beceriyi, konuşma, dinleme, anlama ve yazma, değerlendireceğimiz bir test uygulayalım. Bu test sonucunda, sana özel bir öğrenme stratejisi ve günlük çalışma planı oluşturacağım. Ayrıca, öğrenmen gereken kelimeleri bağlam içinde kullanarak kalıcı hafızaya yerleştirmeni sağlayacak yöntemler kullanacağız. Seviye belirleme testi. Konuşma. Birinci kendini tanıt ve sevdiğin hobilerden bahset. İkinci son izlediğin film veya okuduğun kitap hakkında kısa bir özet yap. Üçüncü hayalindeki meslek hakkında konuş. Dinleme. Birinci aşağıdaki bağlantıdaki kısa hikayeyi dinle ve ardından bu hikaye hakkında birkaç soru soracağım. Madde işareti kısa hikaye dinleme bağlantısı, örnek bağlantı, lütfen bir hikaye dinle.
Burada bağlantı vermemiş ama öyle yazmış. Biraz karışıklık olmuş. Neyse, devam edelim.
İkinci hikayeyi dinledikten sonra şu soruları cevapla. Madde işareti hikayenin ana teması nedir? Madde işareti hikayede hangi karakterler var? Madde işareti hikayenin sonunda ne oldu? Anlama, okuma. Birinci aşağıdaki kısa paragrafı oku ve ardından soruları cevapla. Madde işareti paragraf, John was walking home from school when he saw a strange object. Madde işareti sorular.
Geçelim.
Madde işareti John ne yapıyordu? Madde işareti John gökyüzün. Madde işareti John'un ebeveynleri ona inandı mı? Yazma. Birinci en sevdiğin gün hakkında kısa bir paragraf yaz. Öğrenme stratejisi. Birinci günlük çalışma planı. Madde işareti pazartesi, kısa hikaye okuma ve anlama çalışması. Madde işareti salı, dinleme alıştırması ve hikaye özeti çıkarma. Madde işareti çarşamba, kelime çalışması, bağlam içinde. Madde işareti perşembe, telaffuz ve konuşma pratiği. Madde işareti cuma, yazma alıştırması ve haftalık genel tekrar. İkinci kaynaklar. Madde işareti kısa hikayeler ve okuma parçaları.
Madde işareti dinleme alıştırmaları için online kaynaklar, podcastler, hikaye dinleme siteleri. Madde işareti kelime kartları ve bağlam içinde kelime kullanımı. Madde işareti telaffuz için ses kayıtları ve geri bildirim. Üçüncü destek ve geri bildirim. Madde işareti her gün yapılan ödevlerin kontrolü ve geri bildirimi. Madde işareti zorlandığın konularda ekstra alıştırma ve açıklamalar. Madde işareti motivasyon sağlamak için düzenli ilerleme değerlendirmeleri. Hazırsan, konuşma becerilerinle başlayalım. Kendini tanıt ve hobilerinden bahset lütfen. Bu sırada seviyeni değerlendireceğim ve sonraki adımlara geçeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu uygulamada nasıl konuşacağımızı tarif edeyim.
Sen benim sesli moda geç. Düğme.
Buradaki sesli moda geç dediği düğmeye tıklıyoruz ve konuşuyoruz. Biz konuştukça o kendisi yazıya çevirip algılıyor ve tekrar bize yazı halindeki cevabını seslendirebiliyor. Sesli moddan çıktıktan sonra da bütün konuşulanları yazılı bir şekilde okuyabiliyoruz. Vakit almamak için bunu sizinle denemeyelim.
ChatGPT. Sen benim profesyonel. Tabii ki, İrem.
Aşağıya gideyim.
Sayfa 12 çizgi 23. Sayfa 20, sayfa 23 düşey sarma. Tabii ki, şimdi nasıl devam ediyoruz? Biraz daha detaylandırır mısın?
Bütün konuşmaları, sınavları, işte sorduklarını geçtikten sonra bakalım nasıl cevap vermiş.
Tabii ki, detayları biraz daha netleştirelim. Günlük çalışma planı. Pazartesi. Madde işareti aktivite, kısa hikaye dinleme ve anlama çalışması, madde işareti ödev, verilen kısa hikayeyi dinle ve ardından hikayeyle ilgili soruları cevapla.
Aynı şey daha önce dinlediğimiz haftalık programı bu şekilde tekrarlamış. Bir tane daha özelliğinden size bahsedeyim.
Menü, ChatGPT, yeni sohbet, düğme, aşağıya kaydır, ekle, düğme, açılır düğme.
Ekle. Buraya tıklayınca
Dosya ekle, fotoğraf ekle, fotoğraf çek, bağlamsal menüyü, dosya ekle, düğme.
dosya ekle yerinden mesela daha önce yazıp kaydettiğiniz bir ödeviniz varsa buraya yükleyip onunla konuşabilirsiniz.
Fotoğraf ekle, düğme.
Fotoğraf ekle yerinden bir şeyin fotoğrafını çekip onun hakkında mesela İngilizce olarak sohbet edip dilinizi geliştirebilirsiniz.
Fotoğraf çek, düğme.
Direkt ortamın fotoğrafını çekip konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bağlamsal menüyü kapat, düğme.
Şimdi kapatayım.
Menü, düğme.
Bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Açıkçası ben kullanıyorum ve benim bayağı işime yaradı. İster İngilizce konusunda, ister farklı konularda öğretmen gibi davranabiliyor. Atıyorum şu an biz size örnek olarak İngilizce yaptık.
Ama siz mesela Türkçe dil bilgisi olarak özelleştirebilirsiniz bu yapay zekayı.
Ekran sol.
Ya da başka bir dersten de tarih olabilir bu, coğrafya olabilir. Sadece tek matematikten önermem. Yapay zekalar matematikte hala çok gelişmiş değil. En basit soruları bile yanlış cevaplayabiliyorlar. Bu ChatGPT dil üzerine eğitildiği için daha çok sözlü becerilerde çok daha yüksek performans gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Durdur. Düğme. Sesli notlar.
Teşekkürler beni dinlediğiniz için. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki anlatıma kadar görüşmek üzere. İyi günler.